Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eFootball 26 yeni bölüm çekiyoruz. Sizlerle birlikte bir tane maç atacağız. Size kadromu göstereceğim ve maç atacağız. Hadi bakalım. Gelin önce bir tane beleş verilen paket var mı acaba? Hemen bakıyoruz, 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 bakıyoruz. Raul paketinden var. Benim Raul'üm zaten var. Size göstereceğim. Raul o çıkıyor mu? Zaten çıkmayacağı belliydi. Hemen çıkalım. Size direkt kadromu göstereyim. İşte 3183 kolektifli teknik direktörüm Amorim. Kadromu görüyorsunuz. Tek attığım oyuncular Ferdinand'ı geçen gün attım. Ribery, Osimhen filan falan. Yedekler bunlar. Kadro dışı oyuncular da çok önemli olmasa da bunlar. Şimdi gelin sizle beraber maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Süper Lig kadrosuyla maç yapacağız. Forvet'te özel basımlı Onuachu 99 kafa çekiyor. Forvet'te 107'lik Osimhen bile var. Takımda ne ararsan var. Rakibimiz YZ'ye karşı olduğu için Fatih Karagümrük. Eğer bu maçı kazanırsak bir tane haftanın takımı paketinden açıyoruz. Gelin bakalım maça geçelim. Bu maçta Onuachu'yla bir tane de olsa kafa golü atmayı bekliyorum arkadaşlar. Orta kafa golü oynamayı çok sevmem ama bende de Onuachu var yani, çok güzel bir kart. Yani adamın boyu baksanıza arkadaşlar şu an Onuachu'yla Osimhen'e. Tam orta kafa oynamalık iki isim yani. Orkun Kökçü. Chamberlain. Chamberlain içeriye doğru süzüldü. Çok güzel geçti. Defanslarından sekti herhalde. Bizim oyunculardan sekmemiştir yüksek ihtimalle. Kornerse çok güzel. Onu açıyor. Şöyle ekran değiştir. Ondan sonra orta aç. Onu açıyor. Onu açıyor. <clears throat> Boyu çok uzun olduğu için çok güzel kafa şutu çekiyor. Özel basımlı bir de. Ne zaman orta açsanız yani yüksek ihtimalle gol oluyor. Özel basım videosunu istiyorsanız arkadaşlar 3 like videoya gelirse özel basım onu açıyor videosu geliyor arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar siz de yorumlara kaç kolektif gücü olduğunuzu yazabilirsiniz. PES oynuyorsanız. Ben yani çok fazla uzun süre oldu mu? Çok olmadı. Bir yıl falan oldu bu hesabı açalı.
Bu arada arkadaşlar görmediyseniz kalede Muslera'nın kartı var. Hani son maçında penaltı gol atmıştı ya. O kartı var bende derken Orkun Kökçü önünü bomboş bıraktılar. Mükemmel gol attı. Bence bu maç 3-0'a doğru gidiyor gibi. Maç sonu 3-0 kazanıp haftanın takımı paketinden açacağız gibi. Kaan Ayhan indirir. Yusuf Sarı. Yusuf Sarı arkadaşlar Messi gibi bu kartı. Her şeyi var. Ama ne oldu orada? Yusuf Sarı ne yaptı? <laughs> Ahmet Sivri geçti ama Amrabat. Ama büyük hata. Tamam, sıkıntı yok. Çıktı. Çok güzel. Muslera. Atak kuracağız arkadaşlar yavaş yavaş. Davinson Sanchez. Kaan Ayhan'a kadar gitti top. Amrabat. Amrabat. Uzun oynamayı tercih etti ama tacımızı alıyoruz arkadaşlar. Yusuf Sarı, Amrabat. Amrabat, Kaan Ayhan. Kaan Ayhan, Endor. Cher Endor. Cher Endor da bir ara geçen sene Beşiktaş'ta kiralık oynadı derken ölü yaprak gitti top hafif. Güzel gitti ama kale isabet etmedi. İsabet etseydi çok güzel bir gol olurdu. Mutlu olurduk. Hemen uzaklaştıra basıyoruz. İyi defans yapmalıyız. Onu açıyor. Çok yavaş onu açıyor derken Chamberlain. Chamberlain Endor indirdi Osimhen ah. Endor diyorum ya. Oxlade Chamberlain'miş. İsimleri de karıştırıyorum. Aniden heyecan geliyor. Heyecan basıyor. O yüzden yani karışmadan olmuyor yani. Mutlaka karışıyor. Serginho. Serginho. Güzel çekti. Fofana pas vermemeliydik. İyi yaptık. İyi kurtulduk oradan derken Onuachu. Onuachu çok yavaş arkadaşlar. Kafa basımlı ama çok yavaş derken kontra atak şansı. Hızlı hızlı yakaladık onları. Orkun. Orkun. Aa, gol sandım. Gol sandım. Uzaktan çok güzel şutlar çekiyor Orkun Kökçü'nün bu kartı, 102'lik kartı. Daily Game'den veriliyor arkadaşlar. Haberiniz yoksa. Çoğunuzun haberi vardır tabii ki ama bana çıktığında çok mutlu oldum. Hem çünkü PvP maçlarda milli takım özelliğinde kullanıyorum. Hem de Süper Lig kadrosunda kullanıyorum. Çok fazla işe yarıyor derken Kaan Ayhan'la mükemmel bir müdahale.
Kaan Ayhan'la mükemmel kaydık. Tam zamanında kaydık. Ben defansı bu arada iyi yaptığımı düşünüyorum. Doğru zamanda kaydığımı düşünüyorum. Artık eFootball 26'dan sonra defans çok kolay bir şekilde yapılıyor arkadaşlar. Yani top geçer adam geçmez mantığında oluyor artık yani. Ama eFootball 25 mi 26 mı deseniz ben tabii ki 26'yı seçeceğim arkadaşlar. 26 çünkü arkadaşlar hem kalitesi arttı oyunun. Türkçe spiker geldi. 25'in sonlarına doğru geldi ama 26'da yeni birkaç kelime daha eklenmiş ya sanırım. Bir de gittikçe daha yeni kartlar, daha yeni kart tasarımları geldikçe oyunun tadı daha iyi oluyor bence arkadaşlar. Sizin düşünceleriniz neler eFootball 26 hakkında? Düşüncelerinizi alabilirim yorumlarda. Çok güzel geçtiler ama yedik. Yedik. Güzel atak kurdular. Güzel gol attılar. Ama biz de çok güzel pasla yapıyoruz. Osimhen biraz daha iyi baskı yapabilseydi şu an başka şeyler konuşuyorduk. Derken onu açıyor. Yusuf Sarı içeriye doğru kat edeceğim. Ondan sonra orta açacağım onu açıya doğru. Onu aç olmadı. Aa, ne oldu? Orta açtım. Kalecinin üzerine kadar geldi ve kaleci zar zor kurtardı. Yusuf Sarı her yerde yine geldi, aldı topu. Amrabat ne yapıyorsun? Zamanında kaydık yine. Yusuf Sarı Osimhen'e doğru. Defansları aldı topu. Derken Kaan Ayhan'la hızlı bir atak şansı. Kaan Ayhan öbür kanata. Chamberlain Orkun. Orkun Osimhen'e doğru. Victor Osimhen. Onuachu'nun yapacağını kendisi yaptı. Süper Lig kadrosunda Osimhen sadece 107'lik oluyor arkadaşlar. Normal sizin az kadronuzda Türk Süper Ligi'nde oynamayan oyuncu varsa 103-104 tarzı oluyor. Bu arada bilmeyenler için söyleyeyim. Osimhen'in de 107 olması için arkadaşlar hem doğru güçlendirici hem de kadronuzda 20 tane Türkiye Süper Ligi'nde oynayan oyuncu olması lazım arkadaşlar. Bunu da size bilgi olarak vereyim.
Endor çok güzel indirdi. Onuachu. Osimhen güzel çekti. Yusuf Sarı. Yusuf Sarı Onuachu'ya doğru. Paul Onuachu. 2 metre 1 santim yanlış değilsem. Çok güzel kafa vurdu. Tabii ki atacak yani. Ben atacak dedim maçın başında. Skor 3-1 oldu. Onuachu'nun kafa özelliğini ben 99 yaptım arkadaşlar yani. Kaleyi ya isabet ediyor ya da dağlara taşlara gidiyor boyundan dolayı bazen. O yüzden yani orta kafa gol oynayacaksanız Forvet'e Onuachu'yu tavsiye ederim. Kanata iki tane kanat oynatacaksanız da Beckham ve Figo'yu tavsiye ederim. Beckham ve Figo arkadaşlar hem ikisinin ortaları iyi, bir de yani bazı kartlarında pike yapan ortaları var. Bence oyunun en iyi pike yapan ortacıları derken Muslera ne yaptı? İnanılmaz bir kurtarış. İnanılmaz bir kurtarış Fernando Muslera'dan. Chamberlain Onuachu koşuyor. İnanılmaz ama Onuachu koşuyor. Vur Onuachu. Aa, kaçtı. Kalecileri kurtardı. Tabi her şutu atacağız diye bir kural yok arkadaşlar. Bazen kaçıyor. Bazen oluyor böyle hatalar. Ve hakem bitir. Bitti maç. Şimdi gelin haftanın takımı paketindeki ödülümüzü kullanalım. Bakalım bize ne çıkacak. Merak ediyoruz. Görevleri falan veriyor. Burada 50 e-futbol paramız var. Onu sonra şey yapacağız. Hemen alalım arkadaşlar. Gidelim hemen açalım. Ondan sonra yavaştan kapanışa geçelim. Arkadaşlar bu arada neden bu kadar e-futbol oyun param varsa neden açmıyorsun derseniz oyuna birkaç hafta sonra güzel bir paket gelecekmiş. Bombacı Neymar, Messi ve Gullit'in olduğu. Ben orada onlu açacağım arkadaşlar. Onun için bir aydır biriktiriyorum arkadaşlar. Hiç harcamayacağım böyle. Mükemmel bir paket geldiğinde oradan onlu açacağım. Allah'ın izniyle de o onludan oyuncumuzu çıkaracağız. Hemen gelelim arkadaşlar. Sizin bu arada e-futbolda en sevdiğiniz kart nedir? Bombacınız var mı? Cevaplamak istiyorsanız yorumlarda sizi bekliyorum. Şimdi bu pakette kimler kimler varmış bir bakalım.
Tamam. Şimdi arkadaşlar burada Süper Lig kadroma Talisca'yı koyabilirim. Çıkarsa çok güzel olur arkadaşlar. O yüzden Talisca'yı isterim. Dybala'nın bende hiçbir kartı yok. Dybala'yı çok fazla isterim. Hakimi'yi severim kendim için de güzel olur yani. Hakimi'yi seviyorum. Eberechi Eze Arsenal'in yeni transferi. Kolektif açısından düşünürsek tabii ki ben burada da Eder Militao'yu isterim. Haydi bakalım, Bismillah diyerek açıyoruz. Bakalım ne çıkacak. Yeni paket açılımıyla geliyorlar. O Paulo Dybala mı? Dybala mı? Aynen öyle, Paulo Dybala geliyor. Artık Dybala kartım da yok demem arkadaşlar. İşte karşınızda Paulo Dybala. Çok severim kendisini. Juventus'ta kalsaydı daha iyi olabilirdi diyoruz ve arkadaşlar artık yavaştan kapanışa geçelim. Kendinize dikkat edin. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.